Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı'nın geçmiş dönemdeki ihalelere kapalı kapılar ardında ve ihalelere fesat karıştırıldı söylemlerinden sonra haber ekibi olarak belediyenin gerçekleştirdiği kamu ihalelerini araştırdık. Karacabey esnafının aldığı ihalelerde yanlışlık olmuştur dedik ve sadece birini yorumlarınıza sunuyoruz. İddialar şu şekilde. bir. yirmi dokuz Ekim'den önce tamamlanan işin ihalesi yedi Kasım iki bin yirmi dörtte imzalanıyor. iki. Animasyonlu fıskiyenin acil gerekliliği ile ihale, pazarlık usulü yapılıyor. üç. Devletin belirlediği üst sınır iki milyon yetmiş altı bin yüz sekiz T L baz alınarak, yaklaşık maliyetin hemen altında iki milyon otuz altı bin yüz otuz altı T L olarak belirleniyor. dört. İhalede rekabet yok, tek firma teklif vererek iki milyon T L alıyor. Ve diğer önemli iddia ise şu, ihaleyi alan firma Bilecik'in bir ilçesinde sadece reklam üzerine faaliyet yürütüyor. Firmanın N A S Ö kodu yetmiş üç on bir sıfır bir, yani reklam ajanslarının faaliyetleri olarak geçiyor. Firma, dijital baskı, tabela ve benzeri işler yapıyor. Normalde animasyonlu havuz fıskiyesi satmadığı kesin. Şimdiye kadar aldığı kamu ihale işleri ve fiyatlarına baktığımızda, beş işin dördü billboard, branda baskı ve asımı olmuş. Şimdiye kadarki en yüksek faturası da Karacabey Belediyesi'ne düzenlenen iki milyonluk fatura olmuş. Bu iddiaların gerçekliğini öğrenmek için Vergi Dairesi, İçişleri Bakanlığı ya da Sayıştay'a sormak gerekiyor. Bu araştırmayla ilgili biz yorum yapmıyor, yorumları size bırakıyoruz.